Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni güncellemeye bakacağız. Bu arada e, yani ben size bir şey diyeyim. Ben, ben video çekiyorum sanmışım ama aslında çekmiyormuş. Ben bazı paketleri aldım arkadaşlar. Yani gerçek olan para paketleri almadım arkadaşlar yani. Çünkü onları almak istemedim. Ben başka gerçek paralı şeyler aldım arkadaşlar. Yani o yüzden yani size almayı göstermediğimiz için özür dileriz arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Bu arada bu güncelleme de bayağı çok atıyor yani. Hani bazı eskiden güncellemeler geliyordu ya. O zaman da yani atıyordu. Belki bizim internet sorunumuz var. Bilmiyorum bu arada arkadaşlar. Arkadaşlar yemeğe yedik kalmış. Evet şimdi <clears throat> bu arada arkadaşlar yani biz para yatırdığımız için bazı şeyleri alıp alıp böyle rahatça göstereceğiz arkadaşlar. Şimdi ne var geldi yanıma.
Bu arada yandaki kelebek detayı çok güzel.
Bakın arkadaşlar böyle. Bu etkinlik bileti nerede arkadaşlar? Git. Heh, burada. Ben kız onunla açtım sadece arkadaşlar. Çünkü diğerleri kötüydü arkadaşlar.
Pahalı.
Evet
on yedi elmas yani pahalı.
arkadaşlar şimdi
Bu arada biz para yatırdık yani.
söyledim zaten. Şimdi bunun tam paket halini şey yapacağım.
Saçının tam paket halini giyeceğiz.
Bu arada yüzünü de giyin. Ben yüzünü sevmediğim için giymedim arkadaşlar.
Yüzü yani biraz, yani bana göre biraz güzel.
Bana biraz güzel ya.
Bana da yani biraz güzel. Çünkü arkadaşlar benim tatlı yüzü severim. O yüzden yani böyle yüzlere alışık değilim. Ben tatlı yüze alışığım. Burada etkinlik biletinde ilk başta ücretsiz çok güzel bir şey veriyor.
Çantası yok. Evet arkadaşlar ben de var yani gerçek hayatta oynuyorum bazen. Ama gülen yüzlü ben de arkadaşlar. Bakın şimdi. <clears throat> Ben de var.
Çantada gördüğünüz gibi böyle bir şey. Burada erkek olanlara niye şey vermiyorlar?
Ne?
Erkek olanlar Yani bir şey olmaz ama yani.
Şimdi arkadaşlar ben değiştireceğim.
Ben olsam erkek olanları böyle şey vardı ya, ondan verirdim ben.
Evet.
Adını işte adı İngilizce oldu. Şimdi yeni evi gezeceğiz. Ve burada kule de var.
Ve kuleye bakmayı unuttuk arkadaşlar. Burada kulenin tam tepesinde, kulenin tam ama tepesinde sürpriz kutu var. Ve arkadaşlar size çok güzel bir şey gördüm. Şimdi hani bu ev var ya arkadaşlar. Şimdi bu ev. Evin burasında sürpriz kutu var. Ve evin burasında da sürpriz kutu var arkadaşlar. Ne çıktığını ben size söylemeyeceğim arkadaşlar.
Şimdi yeni, burada yeni oyun geldi ama girilmiyor.
Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi böyle bir oda, burada zaten bir şey yok. Şimdi buraya burada benim ten rengim niye çok değişik gözüküyor? Arkadaşlar böyle.
Akşam olduğu için.
Aa. <laughs>
Burada çatı katı gibi bir şey var. Bu üst katta çatı katı gibi. Şu üst katı gezdiğimizde çatı katı gibi bir şey var şurada.
Ama maalesef oraya girilmiyor arkadaşlar.
Arkadaşımız ah girdi.
Ah, girdi.
Ya çıkıyormuş.
Ne?
Biz çatı katı.
Bakın şurada çatı katı var arkadaşlar, göstereyim. Hatta üstüne çıkalım arkadaşlar. Size yani.
Ama biz yani balkon gibi.
Bakın çatı katı var.
P K X D'deki ilk balkonlu ev.
Balkon değil ki. Ha evet.
Balkon.
Bakın arkadaşlar, ben böyle evim olsa vallahi hiç evimden çıkmam arkadaşlar. Ve bakın şimdi deneyim size yani belki.
Burada çok değişik böyle bir kötü bir adam var. Onunla o çığlık atınca bir yerlere saklanıyormuşuz ama olmuyor arkadaşlar. Bakın.
Biliyor muydum bir kakka diyoruz. Ya arkadaşlar onlar niye girdi, biz giremedik arkadaşlar? Hiç anlamıyorum ben bunu. Evet arkadaşlar, bir de kutu gelmişti. Ben bir tane açmak istiyorum yine. on beş elmaslık açacağım. Ya da açmayacağım. Arkadaşlar bana şu çıkmıştı. Ben bir kere.
Yatak çok güzel.
Bana bu çıkmıştı arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, hep sonucun bağlantısı kesiliyor. Arkadaşlar geldik oyundan çıkıp. Evet arkadaşlar. Şimdi devam edelim.
Kıyafetlere bakalım şimdi yani, eşyaları falan.
Böyle. Şimdi bir şeye bakalım. Hmm.
Ee,
Bu arada kıyafet yani bu ay bunlar paralı.
gerçek paralı. Ben bunu istemiyorum. Da benim evi falan var işte. Benim Metin evi, Metin'in evi.
<laughs> Burada bu kadar lira yani.
Ya. İkisi de ben almayacağım. Çünkü para biriktiriyorum. Burada da zaten bu var sadece, yani diğerleri gitmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biz bunu aldık arkadaşlar. Bu kızın şeyini aldık.
Burada da işte böyle eşyalar var.
Gördüğünüz gibi çok tatlı tiki. Çok tatlı, bakar mısınız? Bu arada ben şey izlemiyorum yani, bana çok çocuksu geliyor. <laughs> Çocuğum ama her neyse. İşte izlemiyorum çünkü sevmiyorum. Burada arkadaşlar ben kule yani Paris'e gittik galiba. Burada bu güncellemeye en sevdiğim güncellemelerden biri arkadaşlar. Çok güzel. Değil mi?
Aynen, çünkü bu arada bu kulenin üstüne çıkabiliyoruz. Çıkalım mı? Burada uçma zırhına falan gerek yok.
Şimdi böyle.
Kendiniz zaten çıkabiliyorsunuz.
Evet arkadaşlar. Evet böyle geldik. Şimdi gördüğünüz gibi şurada rüzgar gibi bir şey var.
Üstünde de kelebekler var, böyle rüzgar. Hortum gibi bir şey. Sonra zıplıyoruz ama e, zıplarken hareket yürümeniz gerek ve şu mavi şeyin üstünde sürpriz kutu var arkadaşlar.
Biz aldık arkadaşlar.
Gamerni ile birlikte almıştık biz.
Evet.
Uğur böceği yapmış adını.
Evet. Evet arkadaşlar. Bence çok güzel bir güncelleme. Hani kıyafetlere falan ben aşık oldum arkadaşlar.
Burada kıyafetimizi etkinlik biletinden aldık. Tekrar söylemek istedim.
İkinci şeyde veriyor bu kıyafet arkadaşlar. Hmm. Evet arkadaşlar, şimdi ben paketin tamamını giyeceğim.
Bu arada bu paketin şey yapımı da gelecek böyle.
Evet.
Alamayanlar için yapımı gelecek bu paketin.
Evet.
Zaten yapımı çok kolay. Siz de biliyorsunuzdur yani.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar çok güzel. Belki biz yani bu güncellemeyi özel evde yapabiliriz arkadaşlar. Mesela hangi evimizi yapalım arkadaşlar? Siz ım, fasulye eve beş like. Bu evi zaten yapmayacağım. Bu ev çok kötü. Bu ev diyenler dur. Bu ev diyenler beş like. Bu ev diyenler on like. Bu ev diyenler
Ee, yirmi like olsun arkadaşlar. Bu e, pastane evi diyenlerde otuz like. Hayır, yüz like olsun. Çok çok nadir bir ev arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar o zaman yani şey yapalım, biz belirleyelim.
Ya da
Çünkü yani o kadar like gelmez. Arkadaşlar bizim bugünkü videomuz bu kadardı. Sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.